Alıyorum. Devam.
Ay ne?
Kitleli alsaydım bari.
Geçsene. Beni çekmeyin.
Evet arsız bela ama ona ne yazacaktınız? Adamın adı neydi?
Cellat.
Cellat diyecektin sen o cellat.
Cellat.
He, cellat şey.
Ah canım hayırlı uğurlu olsun. E, bu kadar mı?
Hayırlı seneler.
Kız onu da öpeydin kalmıyor da. Öksüz
Sen beni de öp.
Öpmeyelim daha.
Yürü git.
Değerli üşüyenimiz. Üşüyenimiz.
Şengül.
Abi verseydin ben yaz.
Şengül.
Öyle şunu da.
Olsun ya. Değerli üşüyenimiz.
Ne, ne bir gülüyor bir kahkaha atıyor sunuyoruz valla.
Ben çok üşüyorum. Hayırlı yıllar.
Bir seneler. İyi yıllar. Sağ ol.
Amin inşallah.
Sarı meleğim.
Beş.
Civciv mi?
Bize sarı melek kim?
<laughs>
Uy.
Al canım.
Beş.
Sen, sen
Hiç meleğe
Allah'ım ya. Değerli.
eskiden öyleydin yine öyle kaldın yani.
benzemiyor ama idare ederiz.
Senin gibi şeytan var.
Canım siz benim yavrularımsınız.
Seninki merak ediyorum hala.
Beni geçemez.
Tanışkan Insta seninki öyle.
Hayırlı seneler canım.
Sevgili kardeşim Hilal.
Ay ne çabuk sıra geldi ya.
Vallahi sıraya göre gidiyorum.
Bir de Hilal'e bakın. Bir moral alkışı Hilal abla için.
Kes ya. Günün şakasını yaptı diğer Hilal'e.
Wow.
Hadi seneye görüşürüz.
Yılın şo- son şakasıydı.
Sağ ol abi nice yıllara.
Hadi, hayırlı yıllar.
Bak ayakçılar size seneye iş kalmasın diye burada
Sevgili kardeşim ama sevgili teyzeciğim Gökmen.
Bir moral alkışı.
Gökmen.
Sen de ne çabuk sıra geldi ya.
Ben de ne yazmış?
Hayırlı senelere.
Amin.
Amin.
Aslında çok e, her kişinin altına bir laf sokup zarf veresim var ama yapamıyorum.
Hayırlı seneler.
Yasaklandı o canım.
Amin.
Aynen yasakladım. İmparatorun orta direği, kilerden düşmeyen, fare, diyar.
Bir moral alkışı.
Aa sıra ki ben sandım.
Os. Karamara ama işi çok güzel. Akıbeti bembeyaz.
Ali Bey.
Alimo.
Ali'ye bir moral alkışı.
Ben mi?
İmparatorun esmer güzeli Alimo Barri.
Ya, Esmer güzel. Teşekkürler. Hayırlı yıllar.
Esmer'den biraz öteye geçmiş ama iyi yani.
Dili dağları deler.
Oo.
Yemin ederim. Öyle bir dil var. Kaynanayı gömer, kayınpederi gömer, görümceyi yok eder, kaynatayı da öldürür. Sıla.
Oo.
Ben de Nasıl kızardı?
Ben yazsam satırlar yetmez. Onlar Nurcan anlıyor oradan yola çıkıyor.
Niye kızardı?
Evde kalmış ama hiç kızdan alakası yok. Karı mıdır?
Kız mıdır?
Kız mıdır? Oo, tribi beni yemiş.
De.
Bir masüre on defa bağırır. Münte. Oo. Bir trip atil var ya.
Tamam.
Seneye inşallah sana
Hayırlı yıllar.
can yeğenim Eylül'üm.
Beş.
Seneye Eylül'de gözükmek üzere. At gibi koşuyorsun ortada. En son üstümden atlıyordun sanki.
Hayırlı yıllar.
Bu da kızardı. Niye kızarıyorsunuz?
Biraz merhametli, biraz merhametsiz.
Sayın.
Eye. İnat. Esra onu geçmiş inat demiyorum ona artık. İyi yıllar. Hiç öpmedi ki, hiç yanan değmedi.
Hayırlı yıllar hayır. Hadi sağ ol.
şey şey. Merve Merve.
Yok ya.
O biliyor.
Anne, kendin anlıyor.
Vıy vıy Esra.
Kendin anlıyor. Nurcan ben söyle deme.
Sen ne fenasın ya.
Sıradaki sıradaki.
Bu tam onun damarı olmuş.
Oku abla.
İmparatorun golcüsü ama rüyada.
Özkan'ım.
Özkan.
Oo.
Rüyanda anca gol atarsın.
Özkan abi de kızardı. Hayal
Yok ben ne kızarsın? Nurcan diyor.
Ee tamam tamam.
Sakin ol şampiyon.
Lan son git. Seneye görükmek üzere.
Görüşmek
Al.
Tamam bir moral alkışı.
Hadi Allah'a emanet.
Kendini sana saklı.
Her sene yapıyorsun bunu ya.
Böyle bir şey yok ya.
Her sene yapıyorsun.
Kadir amcam para lazım gönder.
Tuvalete girmem lazım. Ben de bu fincanımı götüreyim mutfağa ya.
Can parçam, olmazsa olmazım, dükkanımın direği,
Fincan kaldı mı?
Songül Hanım.
Nergizim.
Ve İcan Ergiz.
İyice
Prenses.
Ve
Al, overlockçuların gülü.
Neyse ya şunları da bir çekeyim.
Seneye görükürüz.
Elini öp abla.
Sağ ol canım.
De gidin evinizde oynaşın da
Tamam tamam inadı tamam.
Tamam ben sorun
yeter.
Tamam tamam.
Kıy-
Tamam sıradaki oku abla.
Neyse ki bunda müzik olacak.
Kıymetli yengem, sakin yengem, sessiz yengem,
Songül yenge.
Sayın Songül Hanım sizi sahneye alalım.
Songül yengem. Sessizliğin altında yatar da.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de iltifat ederim.
Çok fenalar ya.
Hadi hayırlı yenge.
Ömrü bereket.
Amin inşallah.
Kapıyı mı kilitlemiş?
Ya, uy mala mani.
Ağlamaktan benim 6-7 yılımı yedi.
Uuu içini boşalt.
Neşemiz, mız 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 Merve'miz.
Dört sene yeni oldu. Ne yapıyorsun?
O e, e, abim girdi sene 12 yıldır hayatımdasın Merve.
Aşk olsun. Tek ayak üstüne yürüyor neyse bu. Yani peşine sürü
İğnedendir. Dört tane iğne yiyince öyle oluyor işte.
Yeni yıla bile sarı bardaklarla girdik. Oo, gel buraya kıymetli çaycısı
Ve
Derdi verem.
Mustafa'nın.
ben kendim getirmek istiyorum.
Ulan dur çekil.
Bırak.
Kendim getirmek.
Gel canım benim kıymetli çaycımız gel öpeyim hadi gel.
Yine geçmedim. Dezenfekte et kendini.
Hayırlı yıllar.
Amin sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet sıradaki.
İmparatorun can damarı.
Bir moral alkışı.
Hepinizin başı, hepinizin yanı, hepinizin gülüyüm ben.
Tamam tamam inandım.
Tabii ki. Mustafa amcaya teşekkür ederiz. Hayırlı senelere.
Sağ olun. Ben de alaydım iyiydi.
Amin inşallah. Herkese hayırlı olur.
Beni unutmuş.
Pınar?
He?
Pınar ablaya yapmamış.
Aa Pınar'a yok.
Dilin kadar ömrün olsun Nurcan
Buradayım.
Oo, Pınar'ı unutmuşsun.
abla.
Allah'tan video çekiyorum ha.
Videoyu durdurur.
Şok.
Aha, o da iyi oldu.
Yok.